Ben çok güzel bebekmişim. Yani beni tanıyan, bebekliğimi bilen herkes aynı şeyi söyler. Beni gördükleri anda ay Başak o kadar tatlı bir bebektin ki şişkoydun falan söylerler. Yani şişkoymuşum, topaç gibiymişim, esmermişim ki baktığınız zaman 4,5 kilo doğmuşum. Yani haddinden fazla bir kilo doğmuşum ve böylelikle de kilo almaya devam etmişim aylar geçtikçe. Daha sonrasında böyle ek gıdaya falan başlıyor ya anneler, böyle anne sütünün yanında işte meyve veriyorlar, sebze veriyorlar falan. Onları da yemeye devam etmişim ve kilo almam daha da hızlanmış. En sonunda doktor beni gördü, demiş ki bu böyle olmaz. Ya bu kız kilo, ya inanılmaz kilo alıyor, obez olmaya doğru gidiyor. Ben buna diyet vermek zorundayım demiş. Demiş ki bundan sonra meyve, sebze hiçbir şey yok. Sadece anne sütü içecek demiş. Yani baktığınız zaman ilk diyetimi doğduktan birkaç ay sonra yapmaya başladım. Bu arada bebekken o kadar şişkoyum ki böyle memelerim kocaman ve böyle dayım beni görüyor, diyor ki ya bu diyor, bu kıza diyor süt alalım ya diyor, bu kızın memeler kocaman olmuş diyor. Böyle espriler falan yapılıyor. Yani memelerimden çekeceğim, memelerimin iri olacağı ta o zamanlardan belli. Neyse öyle güzelim ki böyle güzelliğim dilden dile dolaşıyor. Uzak diyarlardan beni sevmek için insanlar geliyor. Fotoğrafımı çekip götürüyorlar yanlarındaki oralarda sevsinler falan filan. Sonrasında ben tabii zayıflamaya başlıyorum. Çocuklar büyüdükçe biliyorsunuz zayıflamaya başlarlar ama upuzun belime kadar da saçlarım var. O zaman da saçlarım inanılmaz meşhur. Çocukluğumla ilgili tek akıllarda kalan şey upuzun sırma gibi saçlarım. O zaman da herkes saçlarımı övüyor. Hatta böyle sokaklarda kızlar saçlarımı çekiyorlardı falan böyle. Sen nasıl, senin saçların neden böyle uzun, ne yapıyorsun, çok mu tarıyorsun <laughs> falan diyorlardı. Yani taramakla saç uzanacağını falan zannediyorduk o zamanlar. Ondan sonra tabii ben ne oldu? Bitlendim. 5-6 yaşındaydım galiba bitlendiğimde. Annem tabii kuaföre götürdü beni. O saçlar aynen bu uzunlukta kesildi. O gün bugündür de zaten saçlarımı hiç uzatmam. Daha ilkokul çağına gelmedim farkındaysanız ama güzellikle sevilmek arasında bir bağ olduğunu buradan çözüyorum. Diyorum ki güzel olacaksın ki insanlar seni sevecek. Tabii zaman geçiyor. İlkokul, ortaokul derken ben gitgide çirkinleşmeye başlıyorum. Burnum büyüyor, çenem uzuyor, saçlarım yağlanıyor. Anlayacağınız gerçek yüzüm yavaş yavaş ortaya çıkıyor ve ben artık dayanamıyorum ve nefret ediyorum kendimden. Aynalardan kaçıyorum. Hatta böyle cama yansımanız düşer ya bazen, ondan bile kaçıyorum. Böyle Allah'a yalvarıyorum, Allah'ım diyorum neden, neden beni böyle yarattın ya, ben sana ne yaptım falan diye böyle. Her gece Allah'a yalvarıyorum, anneme kızıyorum, beni neden böyle doğurdun falan diye anneme ağlıyorum. Tabii annem böyle o da gülüyor o taraftan. Her neyse, bu arada insanlara da derdimi anlatıyorum. Diyorum ki ya ben bu burunla ne yapacağım, burnumdan çok şikayetçiyim, çenem şöyle bilmem ne falan diye. Onlar diyor ki Başak'cığım üzülme. Ya 18 yaşını geçtikten sonra gidersin yaptırırsın burnunu çeneni. Ya onlar da farkında bu şekilde yaşanılmayacağına. Tam destek oluyorlar bana o anlamda. En çok benzetildiğim iki süper kahraman vardı.
Biri kakılmış, diğeri Gargamel. Yani böyle hani sizin Süpermenleriniz, Spidermanleriniz vardı ya, benim de kakılmışım ve Gargamel'im vardı. Sonrasında ben makyajı keşfettim. Makyaj yapmayı. Ben makyaj yapmaya başladığımda ya 13 yaşında ya 14 yaşında. Ben çok erken bir yaş bu arada makyaj yapmaya başlamak için ama inanılmaz bir şey benim için. Çünkü estetik ameliyatlara kadar benim hayatımı kurtaracak şey. Bu arada o zamanlar daha makyaj videoları falan yok. Yani kimsenin makyaj yapmaktan anladığı yok. Bu arada o kadar makyaj markası da yok. Yani böyle neydi biliyor musunuz makyaj ürünleri? Böyle alışveriş merkezlerinde küçücük bir stand olurdu. Oradan gider alırdın. Öyle bu kadar marka, öyle Sephora'lar bilmem ne, gratis yok yani hiçbir şey. Neyse ben de onun bunun eskisini alıyorum. Boca ediyorum suratıma. Yani neden? Çünkü ne kadar saklarsam bu suratı o kadar iyi. Basıyorum allıkları, basıyorum rimelleri, eyelinerları. Anlatamam size. Yani ne benim için biliyor musunuz bu? Maske. İşin özü ne biliyor musunuz? Ne kadar çok makyaj yaparsam o kadar az ben olurum, o kadar az Başak olur. Ne kadar az Başak olursam da insanlar beni o kadar çok severler. Bu arada büyüyorsanız o artık bebekken sizi tatlı yapan kilolarınız geçerliliğini kaybetmiştir. Zayıf olmanız gerekiyor. Hatta ya annem böyle hala şu gün olmuş. Ben mesela sabahları buraya kalmaya geldiğinde de kalkıp her sabah böyle yanına gidiyorum, yatıyorum onun. Neden büyüdün sen? Ben seni büyümeyesin diye doğurdum. Büyüm çok tatlıydın. Buraların lokma lokma etti. Bilmem ne. Hala Allah'a isyan ediyor. Neden büyüdüm diye. Yani bir türlü o sorunu çözemediler hala aralarında. Tabii bu arada yıllar geçiyor. Ben 15-16 yaşlarıma geliyorum. Suratıma sivilceler basıyor. Burnum yine büyümeye büyük bir hızla devam ediyor. Ve kıllanmaya başlıyorsun. Koltuk altların, genital bölgen, bacakların coşmuş durumda ve o kıllarla nasıl hayatta kalabileceğini bilmiyorsun ve nasıl onlardan kurtulacağını da bilmiyorsun. Ve bu konularda genelde Anadolu kadını annesi biraz ya da benim annem, genelleme yapmayalım, benim annem çok umursamaz. Ya ben anne diyordum bacaklarımı almam lazım, oramı almam lazım. Ya diyordu ki bırak Allah aşkına ne olacak o kıldan, o kadarcık kıldan bir şey olmaz. Alırsan daha da çoğalır ya da kim baktı senin kılına, kim görüyor senin kılını. Ya görülüyor, görünmez olur mu hiç? Ama umursamıyor. Bir nevi isyan mı, bir nevi inkar mı artık bilmiyorum ama ağda yapar, yarım yamalak yapar. O kadar önemsiz ki onun için o kıllar. Neyse bir yanda kıllar, bir yanda sivilceler derken tabii dışarı değiştiği gibi içeride bir şeyler değişmeye başladı. Yani hormonlarımdan bahsediyorum, o isteğimden bahsediyorum. Böyle erkekleri inanılmaz istemeye ve inanılmaz arzulamaya başladım ve böyle hani bir ortama erkek girdiği anda kimyam değişiyor. Öyle söyleyeyim ve o kadar değişik tipleri beğeniyorum ki yani düşünüyorum o zamanlar böyle yani lisedeki arkadaşlarım falan beğendiklerim karşıma çıkıyor. Diyorum ki Başak ne buldun ya, nasıl bir göz körlüğüdür bu, ya anlayamıyorum. Gerçekten ergenlik o kadar zor bir dönem ki, o kadar karmaşık. Yani insanın gözü kör oluyor ya, yemin ediyorum bambaşka bir dönem. Bir de şöyle bir durum var. Ben 13 yaşındayken benim babam öldü. Ve düşünün ben evlenene kadar 27 yaşında evlendim. 13 yaşından 27 yaşıma kadar biz annemle aynı evde yaşadık. Ve Evde hiç erkek sinek bile yoktu yani. Bir annem bir ben vardık ve hala böyle erkek yüzü görmedik yani, öyle söyleyeyim. Bir de böyle geçenlerde evde duruyoruz, böyle Levent evin içerisinde geziyor. Diyorum ki ulan diyorum evde erkek olması gibisi yok diyorum. Testosteron geziyor diyorum evde ya. Vay be diyorum. Testosteronuna kurban falan filan diye böyle gaza geldim. Yani seviyor, hoşuma gidiyor. Çünkü çok uzun yıllar, 14 yıl falan evde erkek görmemişiz biz. Tabii erkekler neyi sever? Onun peşine düştüm. Ve erkeklerin baktığı tarafa bakmaya başladım. Yani erkekler nereye bakıyorlar, nasıl kızlara bakıyorlar? Ben de onlara baktım ve onlar gibi olmaya çalıştım. Tabii ki de onlar da evdeki ailem gibi güzelliğe hasta, güzelliğe hayranlardı. O yüzden onların istediği gibi bir kadın olmaya çalıştım. Ve yemin ediyorum sırf sevilme ihtiyacı yüzünden çok garip şeyler yaptım. Ve sırf sevilme ihtiyacı yüzünden çok garip şeyler yapan arkadaşlarım vardı ve hala var. Bu çok garip bir dürtü, bu çok normal bir dürtü. Tabii yaptığım o garip şeyleri size burada anlatmayacağım. Yargılanmaya hiç niyetim yok. Bu dürtülerimle, kıllarımla, burnumla, çenemle, burada bir de benim vardı. 18 yaşıma kadar geldim ve 19 yaşında buradaki benimi aldırmaya karar verdim. Burada böyle beni kakılmış yapan işte benim vardı. Kocaman, tam burnumu böyle işaret eden, hani burnum büyük, bir de onu işaret eden böyle burada bir düğme gibi bir şey vardı. Dedim ki bunu aldıracağım. Sonra gittik bunu bir ameliyatla pıt diye aldırdık. Hemen arkasından galiba 2 ya da 3 yıl sonra burun ameliyatı oldum. Tabii bunların parasının hiçbirini annem vermiyor. Hani ne kadar şanslı annen ameliyatını ödüyor diyorsanız ödemiyor. Nasıl ödüyorum ben bunların parasını? Babamdan kalma bir param var. Bir miras gibi bir şey düşünebilirsiniz. Oradan harcıyorum. Yani babacığım beni duymamadığını, duyamadığını biliyorum. Hakkını helal et. Senin çalışıp çabaladığın paralarla ben gittim burnumu düzelttirdim ki erkekler beni beğensin diye. Sonra tabii bu arada estetik doktoruna gidiyorum. Burada en iyisini buldum falan. Böyle en acısız yapanını vesairesini buldum. Dedim ki ben işte burnumu yaptırmak istiyorum. Dedi ki aa olmaz. Burun olmaz bu iş yani. Bunun çenesini yapmak lazım. Senin elmacık kemiklerini yapmak lazım. Vallahi dedim doktor bey benim o kadar param yok. Benim sadece burnumu yaptıracak param var. Keşke babam daha çok çalışsaydı, daha çok param olsaydı, daha çok ameliyat yaptırabilseydim. Ama elde var bu. Ve bütün bunlara rağmen hala kendimden nefret ediyorum. Olmuyor. Sevemiyorum kendimi. Yani bütün cihan karşıma çıksa dese ki Başak sen dünyanın en güzel kadınısın, senin gibisini daha bu cihan görmedi dese mümkün değil, inanmıyorum. Sonra Levent çıktı karşıma. Sürekli mütemadiyen bana çok güzel olduğumu söylüyor. Tabii adamın huyu buymuş tabii bu arada, ben bunu sonradan çözdüm ki hala söyler. Ve ben tabii şok. Diyorum adam ne diyor ya, ciddi mi yani bu söylediklerinde? Ve öyle bir söylüyor ki inanıyor <laughs> söylediğine ve beni de inandırıyor. Ben de inanmaya başladım. Sonra sonra ben bu işte kendini sev, işte olumlu düşünce bilmem ne kitaplarını okumaya başladım. Oradaki şeyleri uyguluyorum işte ne yapıyorsun? Çırılçıplak soyun, aynanın karşısına geçip kendine bakmalar. Her sabah uyandığında aynada kendine göz göze gelip ne haber, ne yaptın falan demeler. Kendine gülümsemeler. Gece yatmadan önce hal hatır sormalar kendine aynanın karşısında. İşte kendine övmeler, harikasın, bir tanesin, muhteşemsin demeler falan. Bunların hepsini yapıyorum. Çok komik değil mi?
Gerçekten biliyorum, anlıyorum. Dalga geçmeye de çok müsait. Geçin lütfen. Ama işe yaradı. Yemin ediyorum yaradı ve şu gün hala her sabah aynanın karşısında kendimle konuşuyorum. Kendime göz kırpıyorum. Ne haber? Ne yaptın? <laughs> Falan yapıyorum. Yemin ediyorum ve biri çekse kameraya büyük rezillik. Ama işe yaradı. Sevdim kendimi. Yani tanıştım kendimle. Kaşımı, gözümü sevdim, inanılmaz sevdim. Hatta bayıldım kendime. Ya şu anda böyle ya herkesin sorduğu soru var ya, nasıl barıştın kendinle? Hani diyorlar ki hani bu tiple hani nasıl yaptın bunu falan diyorlar herhalde. Bilmiyorum ama bayıldım kendime ve ne oldu biliyor musunuz? Çok enteresan bir şey. İnsanlar da bayılmaya başladı. Yani önemli değiller artık bu arada. Hiçbir etkileri kalmadı da bayıldılar ama. Yani bana bu işte garsonken, hostesken falan şey diyen kadınlar ve erkekler vardı. Bebek gibisiniz maşallah. Bana diyorlardı bebek gibisin. Düşünebiliyor musun? Şunu fark ettim ki insan insanların kötü taraflarını söyleyince, ay burnum şöyle, burnum bilmem ne falan deyince onlar da senin o taraflarını görmeye başlıyorlar. Ve ben neyi fark ettim biliyor musunuz? Aslında ben bu zamana kadar hep kendimi başkalarının gözünden görmüşüm. Yani bebekliğimi başkalarının gözünden dinlemişim, çocukluğumu başkalarının gözünden dinlemişim. Ergenliğe gelince hep başka kızlara bakıp, ya erkeklerin gözünden dünyaya bakıp acaba nasıl onların sevdiği kadınlara benzerim diye bakmışım. Hiç kendi gözümle bakmamışım olaylara. Fotoğrafları düşünün mesela, bebeklik fotoğraflarınız falan var ya. Onlar sizin fotoğraflarınız olsa bile bir başkasının gözünden çekilmiş şeyler. Ne demek bu biliyor musun? Aslında kendi bedeninden, kendi görüntünden haberin yok demek. Ya bütün bunlara bakacağına, ulan bir kalkıp aynaya baksana. Bir bak bakalım neye benziyorsun? Kaşın nasıl? Gözün nasıl? Nasıl bir şeysin bir bak ya. Ve şu anda spora gidiyorsam bedenimden nefret ettiğim için değil, bedenime bayıldığım için gidiyorum. Masaja gitmeye bayılırım mesela. Masaja gidiyorsam kendime bayıldığım için gidiyorum. Zayıflamaya çalışıyorsam ya da zayıflıyorsam kendime bayıldığım için zayıflıyorum. Nefret ettiğim için değil. Bu o kadar farklı bir şey ki aslında ikisi. Size bir şey söyleyeyim mi? Güzellik çok büyük bir esaret aslında. Ve aynı zamanda kimse güzellik hakkında bir şey bilmiyor. Bebekken çok kilolu olmak mübahken, süperken, harikayken büyüyünce kimse senin kilolu halini sevmiyor. Bundan 100 yıl önce etli butlu bir kadın olmak mübahken şimdi değil. Onu geç, Çin'de 1800'lerde kadınlar dişlerini siyaha boyarlarmış. Güzel olduklarını düşündükleri için. 1600'lerde Avrupa'da kadınlar kirpiklerini alırlarmış. Moda olduğu için. Ha, bir de şu da var tabii. Mesela pembe kadın rengi olarak bilinir. Kız rengi olarak bilinir değil mi? Ama 1920'lere gittiğinizde erkek giyim mağazası sahiplerine sorduğunuzda bunun işte böyle olmadığını, hatta pembenin erkek rengi olduğunu söylüyorlar. Güzel koku mesela. Bundan yüzyıllar önce kadınlar elma dilimlerini alır koltuk altlarına koyar, dans ederlermiş.
Sonrasında çıkartır terlerinin, ter kokularının sindiği elma dilimlerini sevdikleri erkeklere verirlermiş. Ter kokusunu, evet. Ya da mesela bok kokusu. Bizim için ne kadar iğrenç falan bir koku değil mi? Ama hiç fark ettiniz mi? Bebeklerin altı açıldığında biz böyle yaparken onlar hiçbir şey yapmazlar. Böyle dururlar yani. Acaba bu kötü koku, güzel koku, bunlar hep öğrenilen şeyler olabilir mi? Demem o ki bütün bu reklam billboardlarının, televizyon reklamlarının, sosyal medya güzellerinin arasından sıyrılabilirsen arada sırada kalk, git bir aynaya bak. İnan bana bayılacaksın. Hiç olmadı tanışacaksın. Dışarıya değil de kendine bakman, tanışman ve barışman ümidiyle. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.